Biraderim bu sefer kesin yeniyorum seni.
Alın bak, ben bu işi ustasından, esnaf abilerimden öğrendim.
Allah Allah. Tavlayla esnaflığın ne alakası var? Oyna.
Ha mesela açık vermeye gelmez. Tedbiri elden bırakmayacaksın güzel kardeşim.
Hay yavrum. 2-1.
Hayatta her zaman düşeş gelmez. Kimi ay çok kazanırsın, kimi ay az kazanırsın. Hamleni buna göre yapacaksın. Al bakalım bayram şekerini.
Çok doğru.
Bir dakika. İşler istediğin gibi gitmediğinde böyle sıkışırsın işte. Ama arkanda kapı gibi desteğin varsa sonunda her şey gönlüne göre olur.
Doğru söylüyor.
Olay bu kardeşim.
Aferin Ali, esnaflığı çok iyi özetledin. Sen ne dersin Nuri?
Abi vallahi ben şahsen çok kırıldım.
Esnafımızdan öğrendik. Her esnafın gönlüne göre 6 farklı şekilde ödeyebileceği bir krediyi hayata geçirdik.
Akbank'la hep farklı.